Güneş parlıyor, minik kuzu ve koyunlar yeşil otlakta. Çoban ve kuzu onları koruyor, bekliyor. Minik kuzu otları yiyor, koyunlar meleme sesi çıkarıyor, kuzu ve çoban yanlarında. Çok mutlu. Çoban topu yakalıyor, kuzu gülüyor, minik kuzu ve koyunlar izliyor. Çok eğlenceli. Kuzu minik kuzuya nazikçe dokunuyor, kuyruğunu sallıyor. Minik kuzu me diyor. Çoban, kuzu ve koyunlar hep birlikte koşuyor, koş koş sesleri çıkıyor. Hava mis. Minik kuzu bir çiçeği kokluyor. Kuzu ve çoban gülümsüyor. Oh ne güzel diyorlar. Akşam oluyor. Kuzu ve çoban koyunları çobanın yanına topluyor. Güm güm yürüyorlar. Çoban, kuzu ve çobanın başını okşuyor. Aferin diyor. Koyunlar güvenle dinleniyor. Yıldızlar parlıyor. Kuzu ve çoban koyunların arasında uyuyor. Şşş. Sessizlik var. Yeni bir gün başlıyor. Kuzu, çoban ve koyunlar yine macera için uyanıyor. İyi ki varız diyorlar.